Her seferinde daha alçakça, daha namussuzca bir oyunla karşımıza çıkıyorlar Tomris. Bu olayları ben anlayamıyorum.
Evet komutanım, şeytanın bile aklına gelmeyecek bir tuzak bu.
Ama Karanlık Yüzbaşı için artık her şey daha netleşti. Kafasındaki sorulara cevap bulmuştur. Gerçi hiç kimse böyle bir şey için sevinmez ama diğeri daha ağır olacaktı Tomris. Böyle bir yükü taşımak her baba yiğidin harcı değildir.
Haklısınız komutanım.
Albayım, Oğuz timinin dönüş hazırlıklarına başlayalım. Ben o bölgeden alınamayacaklarını tahmin ediyorum ama...
Evet komutanım. Güvenli dönüş güzergahını belirlemeye çalışıyoruz.
Güzel. Hazırlıklarınızı yapın albay.
Emredersiniz komutanım.
Başçavuşum.
Komutanım.
Nasıl durumları? Bütün kontrolleri yapıldı mı?
Evet komutanım. Biraz susuz, besinsiz kalmışlar ama hallettik. Problem yok.
Ee gençler, iyi miyiz?
Siz buradasınız ya komutanım. Nasıl iyi olmayalım?
Tam zamanında geldiniz.
Siz yetişmeseydiniz biz şimdi...
Ama tamam. Gençler bitti gitti. Türk askeri her zaman her yerde yanınızda. Artık bunları düşünmeyin. Hadi toparlanın, yola çıkacağız, anlaşıldı mı?
Şey... Komutan, yani yüzbaşı. O iyi mi?
İyi. Demirden yapılmıştır o. Yüzbaşı Batur Karanlık. Ama şimdi çok daha iyi. Çok daha iyi. Hadi bakalım, hazırlanın, yola çıkıyoruz. Hadi Umay, Boran, siz de hazırlıklarınızı yapın. Yola çıkacağız.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Karanlık Yüzbaşım geliyor.
Yiğit. Komutanım.
Hazırlıklar tamam mı?
Her şey tamam komutanım. Karargâhtan emirleri bekliyoruz.
Durumları nasıl?
Hepsi çok iyi komutanım.
Komutanım, karargah iletişime geçti komutanım. Hava sahası güvenli olmadığı için helikopter yaklaşık elli elli beş kilometre kuzeyden alabilecek bizi. Biz bölgeye yaklaşınca tekrardan iletişime geçeceğiz onlarla.
Tamam Timur, tamam.
Şu silahları, mühimmatları imha edin. Geride iz kalmasın.
Emredersiniz komutanım.
Oğuz, herkes hazırlıklarını yapsın. Gidiyoruz.
Emredersiniz komutanım. Hadi. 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 Hadi abi bir şey unutmayın. Hadi. Hadi.
İyisin değil mi?
İyiyim.
Ohan. Lan Ohan.
Ne?
Oğlum ortam çok sessiz ya.
Ee?
Oğlum kimseden çıt çıkmıyor. Vallahi içim ürperdi ya.
Oğlum ne olacaktı başka? Git.
Oğlum onu mu diyorum ben ya? Ortamdaki gerginlik, havadaki elektrik, sessiz ağırlık. Bu ortamı gerim gerim geren gerginlik.
Oğlum intikaldeyiz, intikalde. Dağdayız. Ne olacaktı başka? Gerileceksin tabii. Geç yerine.
Ya ondan değil ya. Ama ben biliyorum kardeş. Ben çok iyi biliyorum.
Neyi biliyorsun acaba? Ordinarius Profesör Yaşar Kayatürk.
Oğlum komutanı diyorum ya, komutanı. Oğlum ne kadar kıt bir anlayışın var senin Ohan ya.
Ne olmuş oğlum komutanım?
Oğlum görmüyor musun? Adamın çıtı çıkmıyor. Çok gergin. Psikolojik çözümleme. Bilinçaltı şeysi. Ben diyorum ki Ohan, ben gideyim komutanla bir konuşayım. Bu terapi gibisine. Biliyorsun ben bu konularda çok iyiyimdir.
Allah Allah. Oğlum bak seni döverim. Tamam mı? Geç yerine hadi. Boş boş konuşma manyak herif.
Lan oğlum yine car car ne konuşuyorsunuz? Ne oluyor?
Komutanım Yaşar psikolog olacakmış da ondan bahsediyordu.
Ne? Ne psikoloğu lan?
Hayır komutanım, e, bu Ohan arkadaşımız benim yüksek fikir ve öngörülerimi, hissi duygularımı anlayamıyor. Maneviyatı zayıf. Ben diyordum ki komutanım.
Yaşar! Ben kafanı kırmadan kapa çeneni.
Emredersin komutanım.
Heh, duydunuz. Oğlum gözünüzü dört açın, ağzınızı kapayın. Hadi.
Oğlum duydu mu lan konuştuklarımızı?
Oğlum nasıl duyacak? Mikrofonu kapatmışım. Ama komutanın kulak kulak değil ki. Radar mübarek, radar.
Yiğit.
Komutanım.
Şu tepeyi geçince konaklamak için güvenli bir yer tesis edelim. Hem sivillerle çok zor gece. Hem de çok yoruldular.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, siz iyi misiniz?
İyiyim Yiğit. Ne oldu?
Tamam komutanım.
Ha sen onu diyorsun. İyiyim. Dünya bir şerefsizden daha temizlendi. Şu çocukların kılına bile zarar gelmedi. Oğuz Timi görevinden eksiksiz bir şekilde geri dönüyor. Daha ne isteyeyim ki, daha ne olsun?
Çay olsun be komutanım.
Vallahi doğru söylüyorsun Ercan. Ben de şöyle şu manzaraya baka baka bir çay içmeyi çok isterdim.
Vallahi şu an sıcak bir çaya kimse hayır demez komutanım.
Lafı bile içimi ısıttı komutanım.
Bu manzarada bir de ne iyi gider biliyorsunuz değil mi komutanım?
E ne duruyorsun Boran?
Vallahi mı komutanım?
E tabii o kadar zafer kazandık. Kutlamayacaksak ne anlamı var?
Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Askerin milletin bayrağınla çok yaşa. Askerin milletin bayrağınla çok yaşa. Arş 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 ileri ileri arş ileri marş ileri dönmez geri Türk'ün askeri.
Komutanım, ses biraz yüksek değil mi? Yani güvenlik zafiyeti açısından.
Başçavuşum, yemişim güvenliğini.
Düşman üstüne.
Yürü oğlum Boran.
Cephede süngüler ayna gibi parlıyor. Azeri Türkleri bayrak açmış bekliyor. Arş arş arş! İleri ileri arş ileri! Marş ileri! Dönmez geri Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, alda bayrağı düşman üstüne. Parlayan yıldızın alemi temir eder. Cumhuriyet bayrağı semalar içre süzer. Arş arş arş! İleri ileri arş ileri! Marş ileri! Dönmez geri Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, alda bayrağı düşman üstüne.
Oğuz. Yiğit.
Komutanım.
Burası iyi, burada geceleyeceğiz. Sen nöbetleri ayarla.
Emredersiniz komutanım. Umay! Kendine hakim bir nokta bul. Başçavuşum. Arka tarafta zafiyet istemiyorum. Timur'u da yanına al. Arkada nöbet.
Emredersiniz.
Emredersiniz.
Boran, şu çay işini hallet.
Hemen komutanım.
Okan, Yaşar'ı da al. Çalı çırpı toplayın. Akşama bir ateş yakalım ha.
Emredersiniz komutanım. Yaşar!
Yürüsene lan.
Ohan.
Oğlum yürüsene. Neyi bekliyorsun?
Kardeş, şimdi biz bir kutlamayı hak etmedik mi ya?
Oğlum ben bıktım senden ya. Senin bu ileri görüşlerinden, bu isteklerinden ne kutlaması lan? Dağdayız oğlum, dağda, dağda. İç çayını ye konserveni otur aşağı. Pool parti mi yapacağız sana bir de? D J tutalım istersen.
Pul mu? Pul nedir oğlum? Biz öyle pul mu, parti marti bilmeyiz kardeş. Biz yaparsak toy yaparız. Sen toy nedir biliyorsun?
Yo.
Nereden bileceksin? Toy eski Türklerde yemekli eğlence demek. Ey Ohan Bey, bir de okumuş etmiş adamsın. Aç biraz. Tarihini oku, tarihini. Nerede lan senin Türkçen?
Benim Türkçeme laf edene bak. Benim adım Okan oğlum. Okan, Okan. Biz uğraşamayacağım seninle. Bak Teğmen gelecek. Kızacak şimdi bize. Yürü.
Ya bir dur kardeş ya. Ya biz listedekilerden en tepelerden birini indirmedik mi?
Evet.
Behram Sabo denilen şerefsizi cehenneme göndermedik mi?
Ya evet.
E biz bunu kutlamayacak mı kardeş?
Kutlamayacağız kardeş. Çünkü biz askeriz. İşimiz bu zaten. Yürü bak. Hadi. Duyacak Teğmen ya.
Yaşar!
İşte.
Ne yaptınız çalı çırpı işini? Hallettiniz mi?
Şimdi yok da komutanım.
Yaşar, çenen çalışacağına elin çalışsın. Hadi. Hava kararacak hadi. Hadi.
Ee, şey komutanım. Ee, ben diyorum ki şimdi biz acaba bir kutlama mı yapsak?
Ne?
Ee, şimdi şöyle anlatayım komutanım.
Yaşar. Sen nasıl bir kutlamadan bahsediyorsun?
Ee, ben nasıl bir kutlamadan bahsediyorum? Şimdi size şöyle izah edeyim komutanım. Ee, şu aşağıdakileri görüyor musunuz?
Ha sen o tarz bir kutlama diyorsun.
He.
Üzgünüm Okan.
Oh, Allah bereket versin dayı, sağ olasın.
Selametle, selametle.
Ulan Yaşar ne adamsın ha. Hep bu antin kuntin işler senin başının altından çıkıyor.
Fena da olmadı be astsubayım.
Değil mi komutanım? Ne demişler? Yaşar'a takıl, hayatını yaşa.
Oğlum iyi de bunu kim şimdi şey yapacak lan? Ben anlamam bu işlerden ha.
Aa bak ben de hiç anlamam ha.
O iş bende komutanım. Biz köyde zaten koyuncuyduk. Yani pişirme, taşırma işlerinde benim üstüme yoktur. Kısacası komutanım, her işin olduğum gibi bu işin de ustasıyım. Parmaklarınızı yiyeceksiniz, parmaklarınızı. Yalnız şu Okan beceriksizine söyleyeyim, tuz bulsun. Çünkü et dediğin tuzla yenir.
Böyle bir et yoktur ya. Lokum mübarek, lokum. Ulan Yaşar, baban da mı kuzu çeviriyordu be? Ama Yaşar kabul et, yapıyorsun bu işi kardeşim. Mükemmel. Gel abisi, gel abisi. Kokoreç var, döner var, vuruyor. Üst katta aile salonumuz mevcuttur.
Bak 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 hareketlere bak komutanım. Adam kendinden geçti ya. Direkt olayı şova döktü.
Ya onun işi gücü şov ya.
Çıkıntılık yapmazsa uyuyamaz ki komutanım sabaha kadar.
Ya şimdi hakkını verelim Okan. Yaşar ilk defa doğru bir karar verdi. Midelerimiz bayram yaptı vallahi.
Yok komutanım ya.
Vallahi ben bile abarttım. Çok iyiydi.
Haydi eti biten iskeleye yanaşsın. Çocuklar ama böyle olmaz ya. Siz çok yavaşsınız. Ben sizin yaşınızdayken bir kuzunun yarısını tek başıma mideye indiriyordum. O tabaklar bitecek. Haydi.
Yaşar. Boran ve Timur Astsubay'ını da ayırdın mı?
Siz merak etmeyin komutanım. Onlar nöbete gitmeden önce ben onları doyurmuşum.
Yaşar bunu bitiremedim bak. Sağ ol. Eline sağlık.
Tamam komutanım. Biz zaten şimdi Okan'la nöbetleri devralacağız. Onlar da gelir yer. Hadi Okan.
Emredersiniz komutanım.
Hadi bakalım.
Eline sağlık şefim.
Sağ olun komutanım. O zaman ben de e, bitince geliyorum.
Ee, çocuklar siz ne yapıyorsunuz? Okul, iş güç. Anlatın bakalım.
Ben meslek lisesi son sınıfım komutanım. Grafik tasarım.
Güzel, ince iş, helal olsun.
Keyhan aynı zamanda çok da güzel resim yapar komutanım.
Vay, sanatçı adam ha?
O da ince iş.
Ben de mimar olmak istiyorum. Gülizar'ın gönlünde de mühendislik yatıyor.
Aa, ne mühendis olmak istiyorsun?
İnşaat mühendisi olacağım.
E siz o zaman şimdi evlenince artık beraber çalışırsınız mühendis, mimar. Oh vallahi.
İnşallah.
Ee Serhat? Sen ne düşünüyorsun, ne olacaksın?
Onunki çocukluktan belli komutanım. İlkokuldan beri aynı şeyi söylüyor.
Allah Allah, neymiş ya? Söyle biz de bilelim.
Asker olacağım ben komutanım.
Vay.
Sizler gibi olmak istiyorum.
Güzel. Fazladan bir adam her zaman iyidir. Hayırlısı olsun.
Sağ olun komutanım.
Ee, Harun. Senin sesin çıkmıyor.
Komutanım, ben futbolcu olacağım.
Vay çok iyi. Var mı kafanda bir takım böyle ileride oynamak istediğin?
Olmaz mı? Her Türk gencinin gönlündeki takım. Traktör Sazi.
Helal olsun sana be. Demek Traktör Sazi ha? Belki bir gün maçlarını izlemeye geliriz.
İnşallah komutanım.
Nayda, sen ne düşünüyorsun?
Bu sabaha kadar ne olacağından emin değildim. Ama sonra karar verdim. Ben de asker olacağım. Umay ablayı görünce, onun korkusuz, güçlü olduğunu görünce onun gibi olmak istedim.
Yok canım, abartma, o kadar değil.
Sen öyle dediğine bakma. Hepimizi cebinden çıkarır. Umay Astsubayım gibisi zor bulunur.
Sağ olun komutanım.
Etler geldi sıcak sıcak. Ya ama böyle olmaz komutanım ya. Muhabbete dalmışsınız, etleri boşlamışsınız.
Sen gel bu tarafa gel.
Çok sıcak getirdim komutanım. En iyi yeri. Komutanıma torpilli.
Oo, vallahi Yaşar sen bu işleri biliyorsun ha.
Biz bu işe bugün başlamadık komutanım.
Allah Allah. Yaşar. Sana bir dükkan mı açsak ha?
Olur komutanım. Komutanım.
Doğan! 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 Ben hemen geliyorum.
Gökçe Bey, telefon açıktır.
Albayım?
Gökçe Bey, siz de köydeymişsiniz galiba.
Evet, evet. Ee, bu sabah yeğenimin düğünü için geldim albayım. Ee, hatta köy meydanında düğün devam ediyor şimdi. Albayım, e, muhtara bir sıkıntıdan bahsetmişsiniz.
Gökçe Bey, beni çok iyi dinleyin. Köyünüze bir saldırı yapılacağına dair bir ihbar ulaştı elimize. Dikkatinizi çeken herhangi olağan dışı bir durum oldu mu?
Hayır albayım. Ee, ama ben bir soruşturayım burada. Hatta köyün gençlerini çevreye bakmaları için...
Duvar diplerine! Duvar diplerine! Duvar diplerine geçin! Duvar diplerine! Karşı tarafa geçin!
Gökçe Bey? Gökçe Bey?
Albayım, albayım yoğun ateş altındayız. Albayım yoğun ateş altındayız. Alo, alo, albayım.
Gökçe Bey, duyuyor musunuz beni? Gökçe Bey!
Bir sesi yok. Hatları kesmiş bunlar. Halil abi gel benimle.
Gökçe Bey duy... Allah kahretsin, hat kesildi. Astsubayım, bağlantıyı denemeye devam edin.
Emredersiniz komutanım.
Kenara çekilin! Hasan abi köşeye! Hasan amca duvar kenarına! Çekil kenarı!
Salih vurulmuş.
Aydeniz nereye?
Salih yaralanmış, baksana.
Aydeniz şu an ateş altındayız. Lütfen gitme.
Ben hemşireyim. Benim işim bu. Sen git diğerlerini güvenli bir yere al.
Aydeniz, dikkatli ol. Ali amca kenara çekil!
Salih! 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 İlyas! İlyas gel buraya. Tut bayrağı. Sakın bırakma. Ateşler durunca en yükseğe asacaksın, tamam mı? En yükseğe, anladın mı?
Tamam Aydeniz abla.
Salih. Tamam.
Bastır kardeşim, bastır.
Doğan, oğlum iyi misiniz?
İyiyiz dayı.
Aydeniz nerede?
Aydeniz yaralılara bakmaya gitti.
Ne taraftan ateş ediyorlar?
Yukarıdan ateş ediyorlar dayı.
Öyle demeyi hak ettik değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.